Az önce küçük bir aksaklık.
<laughs> Ay yiyemiyorum.
Küçük bir aksaklık oldu. Ay saç. Dur yan çekeyim.
Ay. Tamam.
Bayağı bir kadrajsal olsun.
Hmm.
Güzel mi? A yüz birin tatlısı ben yapmadığım için.
Güzel güzel. Çok güzel. Danilo yapmış gibi.
Aynısı.
Ay.
Boş ver.
Ben onu da yerim. <laughs>
Ben de yerdim.
Oh. Çok şükür.
Okul açılınca ne yapacağız? Yine sıra arkadaşım mısın?
E, herhalde. Başka türlüsü mümkün mü?
Evet, yoksa ecelin olur.
Herhalde.
Öldürürüm.
Sen beni satmayı mı düşünüyorsun?
Asla.
Ela yanımıza bir yer almamız lazım ama.
Hmm, Beren'in yanı.
Aa doğru lan.
Çok mantıklı bence.
Evet. Elif Naz gider.
Öbür almayız.
Kanka şey soracağım. Nereye oturalım?
Yine aynı yere.
Emin miyiz? Yine A'dayız ya, sınıfın şeyi
Ya da vibes'ı.
o çok kapalı ya orası. Ondan ben rahatsız oluyorum aslında.
Ama en önde de istediğimizi yapamayız.
Doğru. Şeymaların yeri nasıl?
Onu düşündüm işte.
Değil mi?
Ama orası da ön gibi.
Evet aslında.
Ama artık dersi dinleyeceğiz.
Evet bir de o var. O yüzden biraz daha öne geçsek aslında fena da olmayabilir.
Ama ama derslerde soru çözersek görecekler.
Hmm, doğru.
Umarım aynı sınıfta olmayız bu arada.
Kimle?
Hmm. Yani arkası daha geniş bir sınıfta olur.
Hmm, evet.
Öyle olursa her şey çok daha güzel olur yani.
Bizi ara kata atabilirler bence.
Üç, üç sınıfız.
Dokuzlara atarlar o zaman. Aman biz dokuz kenki olduğumuz sınıfa atarlar.
Hmm. Hı hı. Arakat.
Aynen.
Evet, onlar daha fazla.
Evet. Ne yaparlar biliyor musun? Bizi dokuzların olduğu kata atarlar. Onuncu sınıflardan bir tanesini de bizim yanımıza verirler.
Evet.
Bence kesin öyle olacak.
Öyleyse de onun da iyi.
Düşünsene dokuz A'ya veriyorlar bize.
Ay. Hmm, ağlarım. Otur ağlarım.
Son yıl. Vallahi ağlarım ben de. Orada en güzel sıra sizin sıraydı sanki.
O zaman eski yere. Sude'yle aynen bence de.
Bence de oraya oturalım.
Ya üç kat çıkmaya razıyım.
Ben de.
Yeni müdürler nasıl acaba?
Bilmiyorum. Kanka pansiyon müdürü pansiyon grubundan çıktı.
Evet söylediniz, çok saçma.
Ve yani şu an biz kendi kendimize takılıp neyin ne olduğunu çözmeye çalışıyoruz.
Pansiyon sonuçları açıklanmış diye şey geldi.
Pansiyon sonuçları mı açıklanmış?
Evet, kazanıp kazanma.
Kazandın mı?
Hı hı.
Neyse. Sonuç olarak yeni müdürü bilmiyorum. Yeni pansiyon müdürünü de bilmiyorum.
Ayşe Hoca'dan iyidir herhalde. Ya şey kötü, on birde gelseler bir nebze alışırdık ama on ikide gelince çok stres oldum.
Hmm. Hmm. Döndüm. Neyse Mehmet Hoca var.
Hmm, o çok iyi bir ayrıntı.
Bence de.
Benim çok acil kimya öğrenmem lazım.
Benim de kimyam. Ya bir de on iki konuları bir tık zor ya.
Hmm.
Özge Hoca da var.
Kim?
Özge.
Aa evet, biyoloji de okey.
Fizik muallaklı. İnşallah iyi biri gelmiş.
Ay evet ya. Yoksa sıçacağız yani biz.
Değil mi? Bence Özge Hoca çok iyi anlatıyor.
Bence de.
Geçen onun notlarından çalıştım.
Hı hı.
Bayağı iyiydi T Y T. Siz bütün derslerde T Y T mi işliyorsunuz?
Şu an hızlandırma gibi bir şeymiş. O yüzden evet. Ama bir tane şey e, matematikte bir de A Y T'miz var ekstra.
Ha, karışık.
Ye.
Bizde de öyle. Ama hep sen ye. Sana bıraktım.
Ay, ben de sana bıraktım. Çünkü yarısını ben yedim.
Ben ikiye bölüyorum.
Yarısını da sana bıraktım.
Hayır. Tam yerisini de sen ye. Ama öyle olmaz.
Tamam hadi o da senin.
Tamam. Şunu da sen ye.
İyi tamam.
<coughs> Haftaya mı açılıyor okul? Yoksa haftanın haftası?
Hayır. Haftaya haftası? Ben haftaya açılıyor zannediyordum.
Ya bir hafta daha dershaneye gideceğim. Pazartesi kadar.
Bu hafta dershaneye gittik ya.
Haftaya da gideceğim.
Haftaya da gideceğiz.
Hmm.
Sonra okul açılacak. Ben haftaya okul açılıyor zannediyordum.
Ben de öyle sanıyorum.
Keşke öyle olsaydı.
Bayağı uzun sürdü. Ben üç hafta önce sorduğumda da iki hafta vardı.
Evet ya.
Hala iki hafta var.
Ben çok bıktım. Artık okul açılsın da azıcık ders mers göreyim yani.
Okul açılınca da ayrı bir stres.
Evet o da ayrı konu.
Bilmiyorum. Berat zaten servise gelmeyecek. Geçen Beren'e alacaktım, unuttum.
Şeye gelmiş mi ya? Servise gelmeyecek. Servis uzun mu sürüyor sizin? Hmm.
Belki ben de. Geçen aylık ödüyoruz ya, bir ay öderim, bir ay.
Ha, kafana göre takılırsın. Bence sen yurda gel.
Bence de.
Ama sen niye gelmiyorsun?
Bilmem. Bir babama sordum, mırın kırın etti. Ben de üstelemedim.
Hmm. Şey desin. Baba işte yazılıyım ben. Arada kalırım, arada kalmam.
Gitmem ki.
Hı, sınav haftaları kalırım.
Yol kaybı olmasın baba.
Aynen.
Acaba yeni pansiyon mu ücretsiz? Siz onu söyleyin, olmadı ikinci dönem.
Bilmiyorum. Tamam.
Keşke vaktin olsaydı penceremden üçü izleseydim.
Evet.
Hala yarısı bitmedi onun.
Gerçekten. Saat kaç? Şey telefon yanında mı? Telefon nerede? Ha.
Hmm, yirmi yedi geçiyor.
Tüh. Biz vaktimiz yok.
on beş dakikada biter mi?
<laughs> Uuu.
Bakayım rüya story. Hmm.
Karı nerede ya?
Hala Balıkesir'de galiba. Geldim dedi dün bana ama.
Hmm. O zaman eskinin storiesini atıyordur.
Belki olabilir. Üç tane beğeni. Biri sen.
Ben. <laughs> İkisi ben.
Evet. Bakayım.
İçinde bakalım.
Fotoğraflarımıza bakalım.
İçinde annem ya balon götünü yerim ya.
Balığını izliyor. Burada böyle <laughs> yatıyordu.
Ve orayı çok sevmiş sanki.
Göbeğin. Göbe bir de bütün peçeteleri parçalayıp yattı.
<laughs>
Yemeğe bak.
<laughs> Nasıl bir bakış?
Bir kalsın.
<laughs> Çok bu.
Sen Berk'le ne yaptın?
Konuşuyoruz hala.
Bir anda aklıma geldi.
Hala konuşuyoruz. Hala şey iyi, güzel.
Güzel misiniz?
Güzel ya. Ama işte hala o şey.
Muallakta.
Evet.
O tam ev gibi hissetme hissi yok.
Hani böyle harbiden manitam varmış gibi hissetmiyorum.
Flörtün varmışçasına.
Evet.
Hmm.
Çünkü çok erken oldu ya. Ondan oldu.
Şey desen, ayrılalım, flört olalım, olur mu?
Olur mu? Bilmiyorum, olabilir.
Onu, on dershaneye falan gidiyor mu? Datça'da var mı?
Varmış. Ya doğru, ben sekizde gittim, var. <laughs> Bir tane ama var.
O da Allah bereket versin.
Aynen. Herkes aynı dershaneye gidiyor ama var sonuçta. Okul gibi aslında.
Evet değil mi? Bir tık yarı okul.
Aynen.
Evet.
Datça'da iyi yaşa.
Sen de gel.
Çalışıp başka bir yerlere gitmek isteyenler ikinci bir okula daha gidiyor.
Evet. iki okullu.
Aynen. Ay göbeğim çıktı, şuna bak.
Benim de çıktı.
<laughs>
Hamile gibi oldum. Ay, iyi yedik.
Bayağı iyi.
Bence güzel bir yemek.
Evet bu arada çok güzeldi.
Tadı damağımda kaldı.
Hı hı.
Güzel.
Sarımsaklı yoğurdu hangi sarımsakla yaptınız?
<laughs> Anneme sorayım.
<laughs>
Ama ben son böyle bir ayda falan her yemeğe istisnasız. Geçen taze fasulyeye falan da koydum.
Sarımsak.
Sarımsaklı yoğurt koyuyorum.
Abi zaten.
Ve hepsi böyle yemek mesela bu seviyede ya, bu seviyeye falan çıkıyor.
<laughs> Bence de.
Müthiş bir şey. Keşke sarımsaklı yoğurt bana dökebilseler yani.
Abi ben kaç yıldır aklımda ne planı var biliyor musun? Sarımsak tozu almak istiyorum yurda.
E, aslında aynen.
Her yemeğe sarımsak tozu atacağım.
Metroda satılıyor. Bir gün metroya gidelim. Büyük ya. Bir gün Ikea'ya gidelim.
Evet, Ikea'ya gidelim.
Ikea'ya gidelim.
Bence de.
Okul açılmadan gidelim ama.
Haftaya boşum.
Tamam. Ne zaman?
Her gün.
Öğleden sonra.
Altıdan <laughs> altıdan sonra her gün boşum.
Biraz geç sanki.
Şey yapabiliriz.
Kartal'da var, Ümraniye'de var.
Hmm.
Bir de Ataşehir'de galiba.
Hmm.
Neyse buluruz yolu.
Olur.
Öğlenci değil misin haftaya? Ay şey sabahçı.
Bilmiyorum ki işte. Ne yaparlar programı. En olmadı hafta sonu olabilir.
Hmm, Cumartesi ama ben öğlenciyim.
Pazar. <laughs> Aa, pazar benim yurda gitmem lazım.
Pazar. Ama işte pazarda ya everything shower yapmak lazım.
Evet doğru. Ay.
Ay benim de ödüm koptu.
Ay. <laughs> Ay. Eşek.
Kaçacak yeri de yok. Kovalaşıyorlar.
Aa, bu niye ıslak?
Islak mı?
Evet.
Ay kız, ne oldu sana? Patileri ıslak. Evet. Ne yaptı? Bence suyunu döktü.
Seni öldürürüm kedi.
<laughs> Annem.
Gel yat buraya.
Yiyecek onu.
Ya sen ne kadar obur bir kedisin.
<laughs>
Ama hayır ya, tiramisu da olmaz, şımarma.
Pilav dedin, verdik.
Ay ne güzel bir aile bu ya.
Bebiştik.
Neyse. Ay. Ha, bunun merakı buymuş.
Bence hala yemek arıyor.
Kamerayı götüyle kapattım.
<laughs> Ay, gerçekten götü gözüküyor kamerada.
Ama hayır.
Bak ya. <laughs> Burada yat. Tam, tam buraya yat.
Oo, tamam yatalım.
Ah. Anne.
Bak kuyruğunu sallıyorsun.
Kafasını sevelim.
Benim kolyelerimi çok seviyor, çok yiyor.
Gerçekten mi? Bence güzel oturdu şu an. Kafasını sevdi.
Bak yine geldi kolyelerimi.
Evet.
Neyse oğluşum, biz Ikea'ya gideceğiz teyzeyle.
Geleceğim mi sen de? Kanka bunu dışarıya çıkarabilir miyiz acaba ya?
Ya daha dün dışarıdan geldim.
<laughs> Doğru.
Ya bir yirmi dört saat olmadı henüz eve. Ama hemen ev kedisi oldu ya. İçinde varmış.
Vallahi. Sorsalar ev kedisi derim. Ne kadar ısırılası. Gerçekten götünü yiyesim geliyor kedinin.
Benim de bir kafasını böyle ısırasım var.
Şuş. <laughs> Ve bütün ağzımın içini.
Aynen.
Zaten sıcak boyutta. Ay çok korktum.
Sarımsak değil. Tamam şakaydı şaka. Sana Batman şeyi yapacağım ben.
Üf, bence yapabiliriz gerçekten.
Oo, bak masajım.
Hoşuna gitti. Ay gidiyor. Bunu ah gitmiyor.
Ha, kameraya.
Bak yine gidecek tiramisu'ya.
Çok yaşa.
Anne!
Çok yaşa.
İyi yaşa bir tane. Oy.
Ay.
<laughs>
Nerede?
Yok oldu kedi.
Böyle anlık teleportlanıyor, fark ettin mi?
<laughs> Gerçekten.
Dün eve getirdik, bir baktık yok. Kaçtı sandım.
Belki de kaçmıştır. Boyoz. Boyoz.
Ya bak hep kumlarını benim odama getiriyor.
Ya da çok tuvalete geliyor.
Benim kumlarını hep benim odama getiriyor.
Neyi? <laughs>
Az önce
Tuvaleti geliyor. Demek ki.
O kadar acı yerse.
Ee, yani.
Olacağı bu. Yeni insanlar gelecek mi acaba?
Okula mı?
Hı hı.
Bir tane işte hala gelecekmiş işte.
İşte öyle. Sana danış.
Bana yazan kız. İlginçti biraz. Şey böyle. Gö- gösterdim mi size?
Ha, şey Kadıköy.
Kadıköy. Aynen.
Bir Kadıköy'e de gidelim.
Olur. Uzun zamandır Kadıköy'e gitmiyoruz.
Sen haftaya ders programını at ona göre.
Tamam, ben sen de bana atarsın ortak.
Bizim fix. Bizim hatta belli.
Hmm.
Bakalım.
Şey kanka bu arada ben saat sabahtan ikiye kadar da okeyim.
Diğerleri de sabah mı? Sabah erken buluşursak niye olmasın ki?
Aynen. Ya ben yine yedi buçukta kalkarım yani.
Ben de kalkarım canım. Şey, bir buçuk, bir de çıksam burada.
Aynen.
Ya buradan değil.
Ya işte gittiğimiz yerden.
Bir saat her zaman. Ya İstanbul'da her yer birbirine bir saat diye bir teorim var.
Bence de. Bence de. Fix yani.
Ya buradan benim dershanem de be- bir saat, seninki de bir saat.
Benim Üsküdar'dan Beşiktaş da bir saat. Nasıl bilmiyorum.
O biraz mistik <laughs> olmuş.
<laughs> Üsküdar'dan benim dershaneme ge- benim dershaneme geçiş de bir saat.
O biraz
Üsküdar'dan buraya gelişim de bir saat.
biraz saçma.
Değil mi?
Ama okeyim yani. Şaşırmam. İstanbul'da her yer birbirine bir saat.
Bence de.
Ve bir teori.
Evet. Bir tek şeylere gitmedik ya, belki o yüzden. Çekmeköy falan.
Hmm, oralara ölsem gitmem.
Ben de.
Sude üç yıldır çağırıyor, gitmedim.
Arın da beni geçen gün evin yanındaki parka çağırdı.
Samandıra'ya mı gidecek?
Dedim ki sen gel Üsküdar'da buluşalım.
Evet, Üsküdar daha nizami. Ben Üsküdar'ı seviyorum.
Evet. Bence de.
Benim en sevdiğim semt Beşiktaş ama.
E yani.
Genel çok seviyorum.
Beşiktaş çünkü hem biraz Kadıköy havası var.
Hmm, ya hem biraz daha orta yaşlı gibi geliyor bana.
Hı hı. Olabilir.
Kadıköy'ü de severim ama.
Evet yani.
Kadıköy böyle bir tık genç.
Hı hı.
Ya çok yaşlı demişim.
Ama biz çok gençler de var.
Hı?
Bizden gençler.
Evet. Kadıköy böyle biraz hafif gay, emo şeyini sevmiyorum.
Hı hı. Evet.
İşte onunla Beşiktaş'ta olmadı. Ya Beşiktaş, Beşiktaş olduğu için.
Tokayı bir anda elime fırlattı.
O artık senin.
<laughs> Nasıl oldu? Şey yaptım.
Fırlat.
Atayım mı sana?
At. Ay sana geldi.
Ay atamadım.
Beni çekti. Sence yarınki ders için, yani öğlen ya ders.
Hı.
Şimdi mi duşa gireyim yani akşam mı duşa gireyim sabah mı?
Ben sabah duş alıyorum.
Öyle mi? Tamam o zaman ben de sabah duş alacağım.
Saçlarını
Ya hmm, şekil veririm böyle pıtı pıtı yaparım.
kurutup mu çıkıyorsun? Aha.
Kendi kurur. Biraz kabarır. Ama eve gelince yağ sürerim. Güzel.
Aynen.
Ya bir beş saat kabarıklığından bence bir şey olmaz.
Bence de bir şey olmaz.
Ama sabah alayım. Çıkmadan bir saat önce alsam yeter.
Aynen ya.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sabah haber edeceğim duş aldım.
Tamam. Duştan çıkınca bana yazarsın.
Tamam.
Duşa girdim.
Duşa giriyorum. Foto atayım mı?
Aynen.
Artık bekar bir kadın olduğum için. Sen değilsin ama.
Ah, ben değilim. Ben...
Çok şaşırtıcı bu arada.
Evet, değil mi?
İnanmıyorum. Bir de yazışmıyorsun mesela ben.
Yazışıyorum. Ama sen sürekli yazışıyorsun.
Evet. Benimkiler biraz tripkolik olduğu için.
Hı. Benimki daha bilmiyorum. Bence sizinkilerden daha <laughs> sağlıklı ama.
Tabii canım orası kesin de.
Ama şey, belki sizinkinden daha sağlıklı ama ne kadar ilişki?
E, değil mi değil mi? O da var.
Evet.
Biraz toksiklik olmayınca ilişki gibi hissettirmiyor.
Evet. Mesela bu fazla çok toksik yok.
Bence biraz toksiklik ilişkiye renk katar diye bir teorim var.
<laughs> Olabilir bence de. Kabul.
Evet. Kıskanıyor mu?
Ben diyorum ki ben arkadaşıma gidiyorum. Bugün de öyle. Ben bu, bu akşam kedi sevmiyor arkadaşıma gideceğim dedim.
Hı hı.
Güllü falan kedinin fotoğrafını aldım. Az önce de kedinin videosunu aldım.
Ben erkek arkadaşım deseydin.
Düşünmedim değil.
Ne?
Düşünmedim değil de
E ben erkek de olurum. Sonra abim var.
hemen Yağız'la buluşurken diyeceğim.
Kullanırdık. Hmm. O zaman hemen Yağız'la buluşma. Ya kıskanırım ben. Emir olsa kedinin cinsiyetine kadar sorardı ki kedim erkek.
<laughs> İşte. Bir saniye ne yazmışlar bakayım.
Bak.